Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Enerjiniz çok güzeldir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, sağlıklıyım, enerjim gayet iyi. Her zaman da öyle olsun diyorum arkadaşlarım. Aynı şekilde sizin de. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugünkü enerjim eril ve dişil açılımı olacak arkadaşlar. İkinizi konuşturacağım. Yani konuşturmak derken onun düşünceleri, sizin düşünceleriniz, birleşmeleriniz vesaire. Bunlarla alakalı bir tarot okuması yaptıktan hemen sonra kahve fincanı genel bir açılım yapacağım arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene salın gitsin. Her zaman bunu söylüyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone olup tüm bildirimleri tıklamayı unutmuyoruz ve benden haberdar olabilirsiniz diye altıda linkler bıraktım. Oradan da birebir görüşme sağlayabiliriz sizlerle arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlarım, enerjimizi tarot kartlarını yükledikten sonra açılımlarımıza başlayalım. Bu tarot kartlara ikili ilişkilerde eril ve dişil olmak üzere duygu ve düşünceleri, olması gerekenler, olasılıklar, yaşadıklarımız ve yaşayacaklarımız neler? Bize bunları en doğrusuyla, en doğru olan şekille sun. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar, enerjimizi yükledik. Hem erile yükledik hem dişile aynı anda yükledik. Çünkü aynı anda açılın diye arkadaşlarım. Haydi bakalım. Şöyle bir de ortadan seçelim. İlk etapta eril, yani erkek olan eril oluyor arkadaşlar. Kadın olan da dişil oluyor. İlk etapta erili açıyorum, erkek olanı açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu aklınızdaki kişi diyeyim ya da eril diyelim. Eril diyor ki ben sana ne imkanlar sundum. Birçok imkan sundum. Ama sen bunları hep tersledin, hep elinle ittin, hep bana bahaneler sundun, hep sana geleceğim, edeceğim ya da şu vakit o vakit dedin. Ne zaman? Hani ne zaman diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle de yorumlamam gerekirse eğer arkadaşlarım. <sighs> Evet, derin nefes aldım. Arkadaşlar bu kişi ciddi anlamda böyle aslında sizinle, yani eril o kadar mutluymuş ki Sizinle böyle hani oturup muhabbet ederken bile kelebekler uçuşuyormuş kalbinde. Yani o kadar mutluymuş ki böyle. Ya sizde öğrenmiş bu dua etmesini, belki bir şey yapmış böyle, hani ellerini açmış böyle, senin sayende diyor. Ben bazı şeyleri senin sayende öğrendim diyen bir eril arkadaşlar. Aynı şekilde ben senin sayende boş olan neyin varsa doldurdum diyen ve aramıza ne çok engel de girse, düşmanlık da girse, sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk arkadaşlar. Şöyle, ben sana çok sıcakken sen bana soğuk durdun ya da siz ona çok sıcakken o size soğuk durmuş. Yani bir şey var arkadaşlar. Aslında sizinle çok güzel bir şey düşünüyor eril düşünürken. Hani güzel böyle sıcak kelimeler, güzel hoş sohbetler ederken birden böyle sizin kalbinizi kıracak tarzda kelimeler ederekten, yani şöyle ben şekillere göre yorumluyorum arkadaşlar. Yıldız kartı düz okuma yapmıyorum. Enerjiyle alakalı yorumlar yapıyorum açılımlara göre. Tabii ki bu yıldız kartının anlamı çok farklı. Bunu düz okursam hep fallar aynı olur. Herkesin enerjisini alamam tabii ki de. Ben bunu düz okuma yapmıyorum. Enerjilerinizle alakalı yorumlar yapıyorum. Beni izleyenlere göre hissettiklerimi söylüyorum size arkadaşlarım. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi burada bir sıcak su var, bir soğuk su döküyor. Yani aslında şöyle, sizinle alakalı çok güzel şeyler düşünmüşken canını yakacak şeyler olmuş. Canı çok acımış. Aslında sizin yanınızda o kadar ferah, huzurlu bir ortam yaşabulmuş ki birçok şeyi hem sizden öğrenmiş hem sizden almış arkadaşlar. Ama şöyle, size haber, belki bu erilden haber alamıyor bilirsiniz, haber alamıyor bilirsiniz. Ama yakın bir zamanda şöyle söyleyeyim, hızlı bir şekilde bir zarf, bir mektup vesaire bunlarla alakalı haber alacağınızı burada görüyorum arkadaşlar. Çünkü artık çok beklediğini, canının çok yandığını, artık bunu hissettiğini, o yanışını ayaklarının uçlarına kadar hissettiğini söylüyor eril arkadaşlarım. Aynı zamanda kılıç onlusu çıktı. Tabii kılıç onlusunu farklı yorumlayan arkadaşlarım var ama ben daha farklı yorumluyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle, canı çok yanmış, çok darbe almış. Belki sizin tarafından, belki de engelleriniz olan insanlar tarafından birçok şey almış bu eril. Gerçek anlamda canım çok yanıyor diyor, çok acı çektim diyor. Ben diyor aslında bizim her şeyimiz yarım kaldı. Benim seninle planlarım, sana ulaşırken ben sana zoraki ulaştım belki diyor. Ama Ya bir şey olmuş, bir engel olmuş arkadaşlar. Bir kanayan yara görüyorum. Bir acı, bir kararmış bir dünya görüyorum. Aslında çok güzel bir hayat varken, çok güzel bir döngünüz varken ikili ilişkilerinizde bir kararma olmuş arkadaşlar. Ya da hoş sohbet, yani şu an berabersinizdir, hoş sohbetler ediyorsunuzdur. Fakat böyle size ne kadar çok ulaşsa da hep önüne engeller çıkmış. Ulaşmaması için yakın çevresi ve ailesi ya da sizin aileniz vesaire hep onu darbeler mi? Olmaması için hep böyle şeyler mi sunmuş? Hani örnek vermek istiyorum işte. İşin güzel değil, işini değiştir. Ya da araban güzel değil, arabanı değiştir. Ya da evin güzel değil, evini değiştir diye hani böyle örnek verdim tabii ki bu ikili ilişkilerinize devam eden arkadaşlarıma özellikle. Hani bu böylesi ulaşmak için tam böyle ulaşmaya çalışırken yine bir engel, yine bir şey engel, size uzaklaşma, sizden böyle darbe almasının tarafınızdan hep bunlarla mücadele ettiğini söylüyor arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi siz ne diyorsunuz? Ortadan seçelim. Diyorsunuz ki arkadaşlar, dişil. Ya sen benim yanımdayken ben senin kıymetini anlayamamışım. Aslında sen bana, ben sana gözlerim kapalı, hani belki sen benim için imkansızdın ve ben sana bunu gözlerim kapalı bir şekilde kabullendim. Ben senin her anında, zor anında, güzel anında, her anında yanındaydım. Çünkü ben sana gerçekten aşıktım, biliyor musun? Diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle siz de görün ki şöyle yapalım. Evet, şu üsttekiler eril, alttakiler dişil arkadaşlar. <clears throat> Vay. Çok ama ben bazen boğuluyordum senin o sevginden, ilginden. Ben senin beni sevdiğine o kadar çok emindim ki bazı arkadaşlarımız beraberdir belki. Şu an hani böyle çok sen bana çok aşıksın, sen bana çok şey yapıyorsun diyor arkadaşlar. Hani böyle nasıl diyeyim, seninle biz çok şeyler yaşadık ama ben bundan bir ara sıkılmıştım. Ama sen benden bir adım gittiğinde ben buna ben yapamadım, sensiz olamadım Ben seni daha çok düşünmeye başladım diyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda şu an bazı arkadaşlarımız çok özlem duyduğunu, hani tekrar beraber olsak, tekrar bir sarılsam, tekrar bir ona bir kerecik daha böyle sarılabilsem diyen arkadaşlarımı hissediyorum, görüyorum. Ama şu an gerçek anlamda boğulmuşsunuz. Yani gerçekten böyle ya konuşamamışsınız. Ona aslında şöyle arkadaşlar, bir şey söylemek istemişsiniz. Belki kendinizle alakalı, belki yapmış olduğunuz bir hatadan dolayı, bir yanlıştan dolayı kendinizi ifade etmek istemişsiniz. Fakat böyle bir durmuşsunuz ya da boğazınızda kalan bir şey, ona söylemek istediğiniz ama söyleyemediğiniz bir şey de olmuş olabilir. Ya da onun ilgisinden çok sıkılmışsınız. O gittikten sonra da onun değerini ve kıymetini anlamış olduğunuzu burada hissediyor ve görüyorum arkadaşlarım. Hadi arkadaşlar şimdi bakalım Eril'i konuşturalım. O ne diyor? Hadi bakalım sonra kahveye geçeceğim. Oo. Ama ya. Ay. Arkadaşlar burada diyor ki çok yara aldık. Bu ilişkide ikimiz de çok üzüldük. Sadece sen üzülmedin. Bitmesi gereken bir döngü vardı ve bitti diyor arkadaşlar. Belki bazı arkadaşlarımız bitiren bir ilişki ya da görüşürken birden iletişim kopma gibi bir şeyler görüyorum arkadaşlarım. Ama şöyle söyleyebilirim ki tılsımlı bir şey çıktığı için arkadaşlar belki kötü enerjilerle alakalı bir sıkıntı yaşamış olan arkadaşlarımı görüyorum. Bazı arkadaşlarımın, hepiniz katmayın tabii ki bunun içine kendinize. Ama T, A, R, L, U, T, R, A, L, U, O harfleri olan arkadaşlarım. Özellikle tılsımı katabilir kendilerine. T, R, A, U, O. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de L arkadaşlar. Oh. Şimdi arkadaşlarım aslında bir şey yapmış. Belki bu eril hatasını anlamış olabilir arkadaşlar. Belki böyle hani üçüncü kişiler sokmuş olabilir sizinle beraberken. Siz bunu yakalamış olabilirsiniz. Ya da onu o kadar çok şey yaparken böyle nasıl yapar bunu demiş olabilirsiniz. Çünkü bu yakalandığının farkına varmış. Yani böyle affettirme çabalarına girmiş olabilir bir dönem size. Ama bunu yapması aslında bunu bu iste bile iste yapmamış. Sanki böyle bu hani istemeye istemeye biriyle mi beraber oldu ki? Hani böyle o kadar bir döngü var ki burada arkadaşlar, böyle saydığım harflerin hepsinin şeylerini görüyorum şu an. Hani biri Yakalamalarla alakalı, hani belki sizi yakalamış olabilir. Ya da neden bana bunu yaşattın diyen bir insan belki hani sizin mesajınızı yakalamış olabilir, sizinle alakalı güzel şeyler düşünürken farklı bir şekilde konuşmanızı duymuş olabilir. Hani bu ilişkide biten bir sebep olmuş olabilir biten arkadaşlarım için. Ama böyle aslında gerçekten şöyle söyleyeyim, o kadar böyle şey ki şu an size o kadar böyle özlem duyuyor ki aslında hani imkansız deseniz bile, asla bana dönmez o deseniz bile, gerçekten şu an böyle arasanız gerçekten nasılsınız desem bile hani böyle ağlama modunda şu dakika arkadaşlar gerçekten o kadar böyle çaresiz ve üzülgün bir şekilde sizi düşünüyor ki anlatamam bunu size yani gerçekten. Ve ama bir de şöyle var. Hani bir an çok güzel düşünürken bir de yaşadıkları geliyor aklına Eril'in. Bunu bana nasıl yaşattı ki diyen bir Eril arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için tabii söylüyorum bunu. Şimdi şöyle söylemek gerekirse Eril'de bir karın şişliği var arkadaşlar. Belki de size gelecek bu insan. Yaşattıklarımı yaşatacağım mı diyor. Yaşadıklarımı mı yaşayacağım diyor, yaşatacağım diyor. Hani öyle bir şey yapmış ki böyle bir kurulma yaşaması size karşı. Ama üçüncü kişiler girmiş olabilir. Belki aile olabilir, belki başka bir hani eril girmiş, dişil girmiş olabilir hayatına arkadaşlar. Ama sizdeki hiçbir şeyi, güzelliği, neşeyi, hiç böyle huzuru onda bulamamış. Belki çok yara almış bu insan. Belki sizden gelen bir şeyle alakalı bir şey de olabilir tabii ki. Ama engeller çözülecek arkadaşlar. Gerçek anlamda seven bir insan görüyorum. Peki siz ne diyorsunuz? Şöyle bakalım. Arkadaşlar siz diyorsunuz ki ben bekliyorum, sen bana geleceksin. Dişiller ne kadar inatçısınız. Sen bana geleceksin, ben biliyorum sen beni seviyorsun, o kadar eminsiniz kendinizden. Sen bana o kafandan ne geçiyorsa o güzelliklerle geleceksin diyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ben kendinizi çok önemli ve çok değerli gerçekten sanıyorsunuz ki öylesiniz. Çünkü hem zekisiniz, para döngünüz yerinde olan arkadaşlarımı görüyorum. Ve bekliyorsunuz yani sen bana geleceksin yani. Geleceksin, o kadar bitti diyorsun. Ne kadar çok hani Bu ilişkide ben çok zaman harcadım, çok çaba sarf ettim, çok imkanlar sundum. Ben sana maddi yönden de ve manevi yönden de çok destek oldum. Sen bunu bana yapamazsın, sen bana geleceksin, ben seni bekliyorum diyorsunuz arkadaşlar. Hayatındaki engelleri çıkartacaksın, ne varsa engelin. O da diyor ki garip, yani eril, ben diyor sana geleceğim diyor ama diyor hani hayatından evet çıkması gerekenler var. Bir siyah bir beyaz bir şey var. O aslında sizi gerçekten daha üstün görüyor. Bir eli sizin üstünüzde arkadaşlar. Gerçek anlamda geleceğini söylüyor. Ama engelli olan şeyi halletmesi gerektiğini burada da aktardığını söyleyebilirim. Hadi bakalım. Kahve fincanını yorumlayalım, olur mu arkadaşlar? Bütünün hayrına. Aa, kart gelmiyor. İzleyene ve dinleyene özel olsun arkadaşlarım. Kahve fincanımızda enerjimizi yükleyelim. Bu kahve fincanının içine eril ve dişilin genel açılımını bize ver. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burada böyle şey çıktı. Bir yol. Belki aranızda yol mesafesi olan arkadaşlarımı görüyorum. Belki böyle sık sık zaman zaman gelen insan, üçlü bir şey görüyorum. Hani böyle gelip gelen gelen, durmadan gelen bir insan birden gelmemeye başlamış arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde bir görüşme sağlayacağınızı görüyorum. Bir telefon görüşmesi. T, H harfi çıktı burada. T harfi çıktı. Bir de E harfi, G harfi de görüyorum. M harfi, A harfi. Arkadaşlar bu insanın şöyle var, yani yasak bir şey yapmış olabilir ya da yasa dışı bir şey yapmış olabilir. Bunlarla alakalı bir haber alabilirsiniz bu insanla alakalı. İkili bir görüşme sağlayacaksınız. Sanki böyle bir şey mi sunacak size, bir şey mi vaat etti de size bir şey mi verecek? Bir şey verecek galiba. Hani bunlarla alakalı bir döngü içerisindesiniz arkadaşlarım. Ama şunu da söylemek isterim ki iki kişi de birbirine gerçek anlamda sevgi içerisinde. Hani siz diyorsunuz ki acaba beni unuttu mu? Hayır arkadaşlar, bu eril de sizin dişil de eril de eşdeğerde bir sevgi görüyorum. Hatta erilin bir tık daha düşündüğünü görüyorum burada. Aynı zamanda arkadaşlar bir araba çıktı. Belki bu arabayla alakalı bir sıkıntılı bir süreç yaşamış olabilir. Bir arıza vesaire, bunlarla alakalı bir toparlanma döngüsüne gidebilir. Şuraya da baktığımda ise arkadaşlar evet üçlü kişi görüyorum. Üç kişi arasında, yani ikili ilişkilerde üçüncü kişi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Aranıza giren ya da hayatında olan bir insanı artık çok sıkıldığını, Aslında size gelmek istediğini ve kafasında bir plan, proje çizdiğini görüyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar bir de enerji dedim, kötü enerji dedim. Bir okuma, bir şey var burada böyle hani enerjilerle alakalı bir düşüşlük var. Bunu yükseltmesi gerektiğini, aile yıldızla alakalı bir mahkeme işi vesaire bunlarla alakalı bir döngüye girebilir. O vakitte de size haber gelecek arkadaşlar bu insanla alakalı. Ne zaman gelecek? Tez vakitte gelecek diyorum. 2 diyorum. 2 vadesi kalmış. Yaklaşıyor. Hemen şuradan da baktığımda ise arkadaşlar belki bu durup dururken böyle her şey çok güzel giderken ikili ilişkilerinizde araya giren bir insan sayesinde bir uzaklaşma görüyorum arkadaşlar. Ya da bu aile faktörü de olabilir ya da akraba faktörü, arkadaş faktörü de olabilir. Aranıza giren bir insan belki bunu hani siz fark ettiniz ama konduramadınız ama gerçek anlamda, ciddi anlamda diyebilirim bir sıkıntı söz konusu yaşamışsınız bu iki ilişkilerde. Şöyle de baktığımda ise arkadaşlar evet bir tartışma ortamı görüyorum. Belki sizi kabullendirememe gibi bazı arkadaşlarım da kabullendirememe gibi ama artık yeter hani ben seni hayatımda onu hayatımda istiyorum ne olursa olsun çok mücadele verdiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Ya da siz olabilirsiniz bu kişi. Bir şeyleri kestirip atacağı bir döngüye giriyor arkadaşlar. Ama ne olursa olsun sizi hiç unutamamış. Aklından çıkmıyorsunuz ve şu anda aklındasınız arkadaşlarım. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun. Tuttuktan hemen sonra dileğinizi dileyin arkadaşlar. Evet, bütünün hayrına olsun diyorum. İzleyene ve dinleyene özel olsun diyorum arkadaşlarım. Evet. Tez vakitte dileğinizin olacağını görüyorum arkadaşlar. Ama şu bir de artık böyle bir şeyleri dilek tutarken bile şey demişsiniz hani merak ediyorsunuz. Aslında onun hayatını merak ediyorsunuz. Bir merak içerisindesiniz. Ondan bir haber alacaksınız ama bir birleşme görüyorum. Sanki böyle bir yolla alakalı bir birleşme gördüğümü söyleyebilirim. Dilekle alakalı da bir sıkıntı sürecinizden geçmişsiniz. E harfi ile B harfi 5 ve 4 gördüm arkadaşlarım. Tez vakitte olsun diyorum. Umarım olur. Hızlı bir şekilde. İkili ikili görüşmeleriniz var. Tabağınıza baktığımda ise gerçekten bir buluşma sağlıyorsunuz ama sanki böyle sizinle buluşmaması için engeller var hayatında. Bu engelleri çıkartacak arkadaşlarım. Merak etmeyin diyorum. Ne olursa olsun sizi unutamadığını, size gelmek istediğini ama çok yakın zaman içerisinde evle alakalı bir döngüsünün geçireceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şuradan Bakalım. F, I, N, Ş arkadaşlar. Belki bu soy isminde de olabilir. Yani böyle hani belki para döngüsü evet yerinde, kaplumbağa çıkmış böyle. Bu aslında belki bazı arkadaşlarımızın hayatındaki olan kişinin bitme noktasında olan kişinin evli olması olabilir. Evli olabilir. Hayatından çıkması gereken insanlar olabilir. H, H, A, R, A, evet H, A, R harfleri görüyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar güzel gelecek yani anahtar çıktı. Bir ikili ikili görüşmeleriniz çıktı. Bir görüşme sağlayacağınızı görüyorum. Gerçek anlamda sizi seven bir insan. İkiniz de aynı duyguları besliyorsunuz. Bunu görüyorum burada. Fakat böyle şey var. Döngülerinizde biraz sıkıntılar olmuş. Bir birleşme olurken birden yani durmadan gelen insan gelmemeye falan başlamış. Yani bu tarz şeyler gördüm. Ama yakın zaman içerisinde size geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. İki vaktiye kadar siz ondan haber alacaksınız. Çünkü iki vaktiniz kalmış. Hadi bakalım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.